Değerli arkadaşlar, bu videomuzun konusu matematikte aralıklı ve sık tekrar yapmanın önemi. Arkadaşlar, matematik soyut bir derstir. Soyut bir ders, böyle gözle görülemeyen, elle tutulamayan şeylere biz soyut deriz. Ee, günlük hayatta karşılaşmadığımızdan dolayı da soyut bir ders diyebiliriz matematiğe. Yani hocam nasıl? Ee, arkadaşlar mesela diyelim ki şöyle bir örnek vereyim size. Mesela size sosyal bilgiler dersinde e, ne anlatıldı? Diyelim ki Cumhuriyet'in kuruluşu anlatıldı. Siz Cumhuriyet'in, Cumhuriyet'in kuruluşuyla alakalı bir belgesele, bir videoya e, her yerde karşılaşabilirsiniz. Televizyonda, e, ne bileyim, sosyal medyada vesaire devamlı karşılaşabilirsiniz. Ama matematikle alakalı bir videoya ya da matematikle alakalı bir e, günlük hayatta somut bir şeyle karşılaşma ihtimaliniz çok düşüktür. Bu yüzden matematik öğrenilmesi zor. Öğrenilmesi zor. Ve öğrenildiğinde de çabuk unutulan bir derstir. Bu yüzden matematik devamlı tekrar ister. Devamlı tekrar ister. Aralıklı tekrar etmemiz gerekir konuları. Bu konuyla alakalı size bir öneride bulunacağım. Yapacağınız işlem şu şekilde. Diyelim ki hangi sınıftasınız? Hangi sınıfta olduğunuzun bir önemi yok da diyelim ki sekizinci sınıftasınız. sekizinci sınıfın birinci konusunu öğrendiniz. Diyelim ki. Birinci konuyu öğrendiniz. Test çözdünüz, pekiştirdiniz, çözemediğiniz soruları sordunuz, güzelce öğrendiniz. Geçtiniz ikinci konuya. İkinci konuya geçtiğinizde ikinci konuyu öğrendiniz, ikinci konuyu anlamadığınız yerleri tekrar ettiniz, gerekirse videoları izlediğiniz o konuyla alakalı, sonra gittiğiniz o konuyla alakalı sorular çözdünüz. İkinci konuyla alakalı bahsediyorum. Çözdünüz. İkinci konuyla ilgili testlerinizi de çözdünüz. Tamam. Şimdi ikinci konuya geçtiğimizde, ikinci konuyu hallettiğimizde ve hallederken, yani ikinci konuyla ilgili çalışmalar yaparken azar azar birinci konuyla alakalı da az tekrar, azar azar böyle minik minik, minik minik testler, azar azar sorular birinci konuyla ilgili de çözün. Üçüncü konuya geçtiğinizde de, üçüncü konuyu işlerken, üçüncü konuyla ilgili soru çözerken, üçüncü konuyu çalışırken de birinci ve ikinci konuyu mutlaka bırakmayın. Azar azar onlardan da beşer onar soru günlük çözün. Üçer beşer soru. Dördüncü konuya geçtiğinizde bir, iki, üç, dördü birlikte götürün. Azar azar. Karışık çözüm. Ee, bunun için de tabii testleri temin etmeniz gerekiyor. Hani e, elinizin altında Yeterli miktarda soru bulunması gerekiyor. E, o tabii kendi plan ve programınızda ayarlayabileceğiniz bir şey. Benim söyleyeceğim matematikte mutlaka e, sürekli tekrar, aralıklı tekrar yapmamız gerekiyor. Beşinci konuya geçtiğimizde ilk dört konuyu bırakmamamız gerekiyor. Yani bizim en büyük yaptığımız hatalardan birisi ne? Şu. Biz mesela sekiz sınıftayız. Birinci konuyu hallediyoruz. Bütün sorularını çözüyoruz. Tüm kitapları bitiriyoruz. Yedinci konuya geçmişiz. Birinci konuyla ilgili üç aydır, beş aydır hiç soru bile çözmemişiz. E, birinci konuyu unuttuk. Nasıl başarılı olacağız deneme sınavında ya da e, gerçek sınavlarda? İşte aralıklı tekrar e, ve geçmiş konularla ilgili devamlı azar azar da olsa soru çözüp sürükleyici bir şekilde hepsini birden götürmeliyiz konuların arkadaşlar. Yoksa e, ilk konuları devamlı unuturuz ve e, bu da bizi için iyi olmaz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum.